Bugün hava şansıma güzel olduğu için, bulutlu olduğu için tam da istediğim şekil oldu. O yüzden yüksek bir yere çıkmayı tercih ettim gökyüzü bakımından. Hazırsanız videoyu başlayalım.
Arkadaşlar ilk baş burada Capcut uygulamasını açıyoruz. Ben Capcut uygulamasında kaydettiğim videoyu şu anda kırpma işlemine başlıyorum. Bana on saniyelik görüntü yeter şimdilik burada. on saniyelik görüntüyü ben buradan kaldırıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz kendi videonuzda. Benim için on saniye yeter. Siz de öyle yapabilirsiniz. Kırpma işlemini tamamladıktan sonra arkaya bir gökyüzü efekti koyuyorum. Gökyüzünü ekrana sığdıracak şekilde aşağıda efektler var arkadaşlar. Videonuzun içine oturması için siz de o efektleri ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Burada videomun ince ayrıntılarını yapıyorum. Mesela kontrast, doygunluk, bunları eksiltip azaltıyorum. Siz hani benimkine yapmak zorunda değilsiniz. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz burada. Hani pozlamayı düşürürsünüz, keskinliği arttırırsınız. Burada vurgulayı arttırabilirsiniz. Yani tamamen sizin kendi videonuzla kaynaklı bir şey. Onun özelliklerini kendiniz ayarlarsanız daha iyi olur. Bana bakarak yapmayın, yapmayın burada. Ben size örnek olduğu için gösteriyorum. Mesela ben vinyeti burada arttırıyorum. Hani biraz karanlık versin diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Vinyeti arttırın. Burada grafiklerden beyaz dengesini ayarlıyorum. Hani orijinal videomda bulutların gözükmemesi için veya çevrenin gözükmemesi için aydınlatma yapıyorum ben burada. Burada tekrardan ayarlama yapıyorum. Hani bir orijinal videomun bir de o alıp aldım, bulutları aldım. Hani gökyüzünü aldım ya, onların ayarlamasını yapıyorum. Pozlama, doygunluk, keskinlik, grafikler. Bunları eksiltip azaltıyorum. Beyaz dengesi. Siz bunu tamamen kendi videonuza göre yapın. Hani bana bakarak yapmayabilirsiniz. Ben sadece size örnek olsun diye bu videoyu çektim.
Vurgula, gölge. Bunları arttırıyorum. Soldur. Bunu fazla karışmadım. Onu ellemedim. Vinyet. Vinyeti arttırıyorum. Köşelerdeki siyahlık oluyor ya, onları. Burada bir tane Google'dan ay resmi indirdim. Bu ay resminde yine efekt olarak tam sizin videonuza uyacak şekilde onu karartma veya slide biçiminde yapıp videonuza koyabilirsiniz. İsterseniz bunu ekranın ortasına koyun. İsterseniz kenarı bir yere koyun. Hani tamamen sizin zevkinize göre, fark etmez. Ben mesela burada kenara doğru getirdim ayın resmini. Burada şimşek var, yıldırım. Yıldırım da koymak istedim videoma. Yine tekrardan karartma ile ilgili bunu videoma oturtmaya çalışıyorum. Hani siz de bunları deneyin. Bana göre yapmayın bunları. Hangisi oturursa videonuza. Mesela benim böyle sert bir biçimde oturdu. İsterseniz atlatma da yapabilirsiniz. Hani tamamen sizin kendi videonuza göre ayarlayın bunu. Oynatıyoruz. Aynen. Şu zaman güzel yani. Ben YouTube'dan bunu yeşil ekran olarak indirdim. Siz de bunu chroma key olarak düzeltebilirsiniz. Hani yeşillikleri kaldırabilirsiniz. Videonuzda yeşil perdeyi kaldırabilirsiniz. O yüzden benim daha çok işime yaradı bu yeşil video. Burada ufaktan yine şimşek çakması ile ilgili bir video indirdim. Belki gözüküyordur. Olsun, efekt diye ben yine koymak istedim bunu. İlerletiyoruz. Gayet hoş. Ben burada videomu kırptım. Tam ortalamak için. Sizinki ortadaysa kırpmanıza gerek yok. Ben kendi isteğim için kırptım bunu. Boyutu on altıya dokuz yapabilirsiniz. Bunu isterseniz siz dikey modda yapın. Hani size kalmış bir şey. Burada keyframe ile videomu yakınlaştırıyorum. Hani biraz daha hareketli olsun, izleyicilerin dikkatini çeksin diye ufaktan böyle bir geçiş veriyorum. İsterseniz bunu siz de verebilirsiniz. Video biraz daha tatlı bir hale geliyor. Burada videom bitti.